İsim soy isim.
İbrahim Bulut.
Yarışmanın ismi Eurosia Throwdown.
Evet.
Hangi antrenman? 23.1. Beginner kategorisi. Dumbbell'ımız 15. Hazır mısın abi?
Hazırım.
İpi yere koyuyorsun. Yerden alıp başlayacaksın. 10. Başla abi. 7, 8, 10, 10, 2, bırak. Çok hızlı atlama abi ipi. Sakin ol. Diğer elini dizine koyma. Bu no rep. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bırak abi. Yan bıraktın. Burpee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Karşıya atla atla atla. Şimdi 8. 1, 2, 10, 20, 1, 2, bırak abi. 1. Sevgi, birazdan sen video bunu çeker misin 2 dakika? 3, 4, 5, 6 reste vereceğim sana. 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Diğer elini dizine koyma abi. 16. Haydi abi başla. 1 2 rakibin. 3 4 5 6 7. Az önce fazla yapmışsın abi yanlışlıkla. Karşıya geç. 8. Haydi ip. 20. Bırak abi. Daha 4 dakikam var. Devam. Üçüncü tura girdin. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Burpee. Bravo. 1 2 3 4 5 6 7 8. İptesin abi. Nefeslen. Çok hızlı atlama ipi. Yavaş atla ama tempolu atla.
2. Bırak abi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Son 1,5 dakikan abi. İyi gidiyorsun. 5. turdan başlayacaksın. Haydi. 1 2 3 4 5 6 7 8. Son 45 saniye abi. Haydi al. Hızlı atlama. Kontrollü atla. 3, 4, 5. 24. 5. 3, 5. Bırak abi. Az önce 14 diyecektim. Yanlışlıkla 24 dedim.
14 ben de diyorum ben mi yanlış sanki?
Devam. 1 2 3 4. Son 5 saniye abi. 5 6. Son. Bırak abi. Dinle. Tut sevgili. Sadece İbrahim abi için.
Tamam.
Ve sen biraz. 2 dakika dinlenmen lazım.
Abi dolaş istiyorsan biraz nabzın duysun. Yavaş yavaş dolaş nabzın duysun. İyi ama vallahi bravo abi.
Abancan Allah ne verdi? Bir dakikada kendi enerjini şeyli kullan. Sen söylediğimi boş ver.
Hakan hocam ekranı göstereyim mi?
Bir dakika. He, gelsin. Bir dakikayı en iyi halinde yapmaya çalış. En hızlı, en güçlü.
Şimdi bu 7'de mi olacak?
Kalsın o kalsın.
Tamam.
Otur abi. Ayaklarını bağla. Pendulu'yu hiç eline alma, dokunma. Kaç saniye var?
9.30 şu an.
Tam 10'a 10 saniye kala söyle.
Tamam.
9.50'de başla geri.
Tamam.
Ya bugün de bok çekmiyorum. Deneme yapacağım bugün.
Sen yapma.
Yapmayayım.
Denedim ki.
9.50'de sayacağım değil mi ondan geriye?
Evet.
Tamam. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, başla.
Dokunma. Bir deyince al böyle. Çek.
Niye lan? Gülerim yani.
Bu çok güzel. Bununla devam.
Ben de vallahi ben de severim böyle şeyleri yani. Ben abi yapar dedim yani maksimum vermiyorum.
Bir 40'ın üstüne çıkmamaya çalışalım. Çok güzel. Bacaklarını iyi tut. Evet. Güzel. Asıl. Üç parmağınla sık ellerini. Güzel. Son 25 saniye. Haydi. Düşme. Son 15 saniye. Bırak. Bekle. Son 10 saniye kala yaklaş. Yaklaş ekrana.
Şu an 10.54.
Güzel. Biraz daha hızlan, hızlan, hızlan. Ya.
Kapatayım mı?
305 metre yok. Dur. Ekran gözüküyor mu?
Abi yok mu?
Evet.
Tamam. Stop de.
Tamam.
Abi yok mu bugün?
Thank you.